Arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün benim bir yeteneğim var ve şaka olabilir bu da. Bakın. Şimdi başlıyoruz. Onu söyleyeceğim, sonra şakaya geçeceğim. Tık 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 tık. Dur yapamam be. Kadar şöyle bir gelsin üstüne koysam. Kalmaz. Evet. Tık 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 tık. Tık tık tık. Şimdi şakaya geçelim. O nasıl bir iştir ya? Ben daha iyisini yaparım. Şimdi diğer şakaya geçelim. O nasıl bir iştir ya? Ben daha iyisini yaparım. Şakamız bu kadardı arkadaşlar. Tık tık tık. Arkadaşlar dün bir dizi çektim. İnşallah beğenmişsinizdir hanım. Öf, ağzıma boğazıma kaçtı bu koku. Arkadaşlar bugün bilmiyorum ama bugün de dizi gelebilir. Heyecanla bekleyin onu da. Sizi seviyorum. Arkadaşlar diyeceksiniz ki abi bundan bir tane yapmıştın. Nasıl iki tane yap? Niye iki tane elinde takıyorsun dediniz derseniz göreceksiniz şimdi. Bu kadar. Bu kadar.
No, what the heck? Sorry, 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 sorry. Pika, Pikachu. Artık neden inandım kalın bir çukurda hep tüm içimdekileri tükenettik. Seçeneğim bir geleceğim seni düşünerek. Üzülme hiç, kadın gibi bak gözlerime. Sözüm meleğim gökyüzünde hep gölgemde tek seveceğim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.